Evet değerli dostlarım, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Canon E dört yüz on yazıcımız var. E, bu yazıcıya mürekkep doldurduk. Şöyle testlerini peçetede yaptık. Mürekkeplerimiz gayet sağlam. Mürekkeplerimize bir sıkıntı yok. Yalnız yazıcımız kağıt almıyor. Burada bir ünlem işareti var, bir elektrik işareti var. Burada bu yanan, yanıp sönen e, ışığın her bir tanesinin farklı bir manası var arkadaşlar. Şu anda bizim cihazımız, yani ışığımız üç sefer yanıp sönüyor. Bakın hızlıca üç sefer yanıp söndüğünde burada da karşılığı internetten baktığınızda yazıyor arkadaşlar. Yazdırma, yazdırma devam ederken kapak açıldı. Kağıt sıkışması diye yazıyor arkadaşlar. Şimdi ben <clears throat> yaklaşık bir, bir buçuk saattir bu cihazla uğraşıyorum. Şimdi şu şekilde cihazımızı aldık. Kağıdımızı kendimiz manuel bir şekilde içine koyuyoruz. Şimdi çekim yaptığımda pek bir tarafta e, elimle tutmak zorundayım. Şimdi arkadaşlar şurada büyük bir makara var şu dipte veyahut da şurada görmüş olduğunuz şu makaralarla kendimiz elimizde şu şekilde manuel şöyle yaparak, nasıl göstereyim? Şu şekilde içine doğru sardırarak kağıdımızı şuraya kadar içerisine almayı başardık. Lakin daha sonrasında gitmiyor. Yani hem cihaz kendisi otomatik almıyor hem de elimizde manuel yaptığımızda gitmiyor. Sonrasında şurada bakın. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir cımbız alayım. Şurada kameraya net çıksa iyi göstereceğim de şurada bir toz, böyle un gibi. Bakın şurada biraz zoomlayayım bakayım. Evet. Bakın zaten göreceksiniz. Bakın şurası. Şurada bir şey var. Yani buraya bir şey gelmiş. Bir sıkıntı var gibi duruyordu. Ben de şunları kaldırarak orada e, bakın ne gördüm. Zaten arkadaşlar yani oranın karşılığında kağıdımız, kağıdımıza baktığımızda oranın karşılığında hep kağıdımızın şurası yamuluyor. Yani orada bir şey var, sıkıştırıyor.
Şimdi ben de yani ben yazıcı tamircisi falan değilim arkadaşlar. Yazıcıyla alakam pek yok. Sadece böyle ufak tefek işleri yaparım. Şimdi bakın burada içerisinde bir parça var. Az önce kameraya çıktığımı bilmiyorum. Düştü, içine doğru gitti. Oraya bir yani bir e, parça yapışmış. Şimdi bakacağız. Bakalım, parçayı attık. Görmüş olduğunuz gibi kağıdı geri attı. Şimdi biz o parçayı çıkartacağız. Yani zaten farklı bir şey yapmıyor. Bakın. Bakın. Kağıdı sürekli geri atıyor. Oradaki o parça neyse bakın şu anda çalışmasını engelliyor. O parçayı çıkardıktan sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi araya tornavida cımbız sokarak şöyle bir parça çıkardım. Bu parçada zannedersem bu bilgisayar bir şekilde tamir görmüş. Ya da bilmiyorum artık. Böyle bir Japon parçası. İşte kağıt geliyordu. Buraya takılıyordu. Buradan gitmiyordu. Şimdi bakacağız. Şu şurada dursun. Şimdi yeniden deneyeceğiz. Yani normalde ben yazıcı tamircisi değilim. Bakın zaten kağıdı görüyorsunuz arkadaşlar. Hep o parçanın, o plastik parçanın e, geldiği yer. Ben yazıcı tamircisi falan değilim ama yine de böyle bir e, canımı sıktı. Yani ben sonuçta bir emek verdim. Kartuşlarını falan doldurdum. Yaptığım işin böyle yarım yamalak olmasını sevmem. Şimdi deniyoruz. Bakın arkadaşlar. İşlem gayet başarılı. Şimdi şuradan bir reset atalım. Evet, yeterli. Şimdi çıktı alabilecek miyiz? Ha, içinde bir şey yok arkadaşlar. İçinde bir şey olmadığı için şöyle bizim halı sahamızın Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz emeğin karşılığını bu şekilde aldık. İnanın bir buçuk iki saattir uğraşıyorum. Kafayı yiyeceğim. O kadar araştırma yaptım. En son işte dikkatli bakarak, gözlem yaparak, yani orada bir kağıt çıkacak kadar bir delik var ve oradan baktığınızda hiçbir şey göremiyorsunuz. Şu anda yapmış olduğumuz işlem başarılı. Sizler de cihazlarınızı bu şekilde dikkatli bir şekilde kontrol ettiğinizde böyle basit şeyleri yapabilirsiniz. Bu basit bir şey ama inanın bir buçuk iki saat uğraştık. Ee, takriben bunu bir e, printer tamircisine, yazıcı tamircisine götürseydik yani bizden bir yüz elli iki yüz lira para talep ederdi. Ne yaptığını da söylemezdi. Biz bunu bu şekilde yaptık. Ablamızdan bunun için hiçbir ücret talep etmeyeceğiz. Hiçbir şekilde bir ücret talep etmeyeceğiz. Sadece kartuş dolum ücreti neyse onu alacağız. Görmüş olduğunuz gibi gayet başarılı. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.